Askerliğim bitmeye doğru ben yani bir iş yapmam lazım ama üşendim. Sadece imzaları attım, çavuşları gönderdim. İki tane tutukluyu birinin cebine seksen T L o zamanın parasıyla para koyup otogara bırakacaklardı. Birini de ordu evine bırakacaklardı. Bu bizim elemanlar bu iki elemanı karıştırıyorlar. Sürekli kaçan çocuğun cebine para verip otogara bırakmışlar. Diğeri de abi ben o değilim demelerine rağmen sus mus demişler. Vurmuşlar. Onu da ordu evine, ordu evinden telefon geldi, bu asker buranın değil. Benim böyle sırtımdan terler boşaldı. Dedim benim askerliğim bitmeyecek.
Anladınız değil mi ama olayı?
Sekiz kere kaçan bir askeri cebine para verip otogara bırakmışlar. Kimin imzası var? Benim imzam var. Ve askerliğim bitecek yani. Asteğmenim ama bir ayım kalmış ya. Bir ay sonra ben serbestim. Ter boşalıyor. O çocuğu bulmamıza imkan yok. Sekiz kere firar etmiş. Bir de cebine de para koymuşlar. Hani para olmazsa gene buluruz. Ya aradık ettik filan, böyle çarşıda geziyoruz. Bir de korkuyorum da diyorum bu saatte beni görseler saat on iki diyecekler ki işte sen burada ne işin var? E bizim de komutanlarımız var sonuçta. İki saat geçti, böyle artık çok moralim bozuldu. Bir telefon geldi. Komutanım falanca kişi sizi arıyor. Arasın beni. Aradı. Komutanım dedi siz dedi falanca askeri dedi bırakmış olabilir misiniz? Arayan benden düşük rütbeli birisi. Evet dedim. Sizde mi dedim. Evet dedi. Ben dedi cezaevindeki personelim, adam tanıyormuş yani hapiste onunla birlikte olduğu için. Çıkışta da hemen yakalamış. Tamam dedim, biz hemen geliyoruz. Sen neredesin? Kem küm ediyor. Ya diyorum neredesin? Biz geleceğiz. Jip var işte, askeri jiple geleceğiz. Adam alacağız, kaçmasın. Kem küm ediyor. Ben de sinirlendim. Ya dedim söyle oğlum neredesin artık? Komutanım dedi biz dedi malum yerdeyiz.
Malum.
Genel eve gitmişler. Yani çocuğa böyle bir günlük bir fuhuş tatili hediye edip sonra düzelttik durumu. Benim de o ter boşalması bitti yani Allah'tan.
Boşanma deme bu hikayede.